Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen başlayalım, bu oynayacağım. Bu arada kanalımız yenidir. Abone olmayı da unutmayın hemen. Bismillah. Kimmiş arkadaşlarımız? Spike'da şey, tamam, iyidir. Yani sıçarsak benden değildir. Parasını ben ödemeyeceğim kardeşim, siz ödeyeceksiniz. Aha gel biraz. Ananı. Seni yerim ha. Oğlum insan ol. Allah belanı vermesin senin göt. Hain. Aha öldü. Lan al. Geber. Bunu süperimi kullanırsa bitirelim. Aa, ucuyla. Tamam. Bir şey yok kardeşim. Messi bir şey yapın. A F K'sınız hepsiniz yani. Göt. Şunu şampiyon arkadaş doğmasa bitecek de. Kaç. Vallahi kaç. Sıçacağız burada. Edgar yoktu değil mi oyunda? Bizimkiler nerede? İkisi aşağıda bir şeyler yapıyor. Ne geçiriyorsunuz acaba? Aman öldü. Birazdan burada olacaklar bilirsin. Kafa toplayalım ya. Ana. Ben demedim mi olacak? Sakın biriniz de oyunda yapmayın. Çok keşke bir şey yapsaydım. Sadece bu vardı yani yapabileceğim adam. Hmm, savaş, sadece savaşacağız. Ananı ben öldüm. Neyse, ikinci sağlık olsun yani. Spike'ın hiç güvenmiyorum. İkinciyiz. Eğer azıcık dayanıp tekledi ya göt. Bok düşüyor. Oha lan ne oldu? Süper Ender geldi. Şansımıza sıçayım. Sıçacağım Allah. Evet. Galiba. Neymiş? yüz kredi. Leon açıyoruz orada. Şey sizin için yani bayağı bir elmas harcadım sadece.
Sırf sizin için. Bütün elmaslarımı harcadım bak. Bütün. Adımı değiştirmek için bir tane altmış elmas ne ama? Neyse biriktiririz. Çok elmas değil yani. Benim için sıkıntı değil. Ben tüm gün de oynarım. Tamam. Oo, takım arkadaşlarımız bok gibi ama dünya şey yanıyor. Ha bütün karakterlerim varsa neden bunu seçiyorsun? Eşek. Yani. Aa, bu arada gerçi ben de onu çok çalıştırmadım. O benim umurumda değil. Ben de pek sevmiyorum ama ben göstermeye çalışıyorum. Bu arada yoğun çalışıyorum. Oğlum şunu gösterme. Ha işte. Git başımdan bir. Oğlum atlayacak. Ha bak şunu atla. Gelme. Bak sana bir tane mama verdim bak mama. Mük mama yani. Taze. Pişirirken para. Ne istiyorsun o? İki kişi gene ölmeye gidiyorlar. Oo. Aa. Aa. Öldü. Öldü. G G. Ortaya mı girsem ne yapsam? Atladı dedim. Oğlum birazdan benim yanımda duracak ya. Zor olmayacak. Oğlum gidin anasını, ne istiyorsun? Oo, bu çok fena.
Don't mess with the whistle.
Oha. Burada bir avantaj vardı ama. Haklı ya. Aha geldi. Oğlum eşek boku. Adamın yirmi bir küpü var. Tamam insan küçük olana bir bok olmayacak.
I am guided by the spirits.
Eşek gibi büyük olanları yiyorlar. Çok güzel. Ne alalım? Şili Baba gel. Şili Baba bizim işimize çok iyi olur oğlum. Siz ne diyorsunuz? Üçlü hesaplaşma hayatta son kalan takımdır. Bunu ben de biliyorum. Geri zekalı. Aa, fırından yeni pişirebiliriz. Ay şu sümüğü alın da. Squid çok iyi bu arada, söyleyeyim mi size? Bu ne yoğun acı. Oğlum böyle ad mı olur eşek? Tamam. Ne verdim?
Hayır ölme. Azıcık var. Oo. Tamam ben geri geliyorum. Oğlum bu ne? Allah senin belanı versin. O karnı sıkıyor. Oğlum Edgar'mış lan. Ben daha kötü bir şey sanıyordum bunları. Aha eşek herif. Öyle birisi doğarsa ne oluyor? Ya hiçbir eşek mi doğmuyor ya? Lan Brock'u geç zaten. Brock bir bok yapmıyor. Ne seçeceğiz? Tabii ki de bir seçmeyeceğiz. Hadi yiyor mu lan? Seçeyim anasını. Bu sefer aldı şimdi rakip olun. Bu arada Ramazan bayramımız mübarek olsun. Ya beni nereden görüyorsun Allah aşkına? Ananın yani sizin ya. Gitme. Bak gitseydim onun gibi eşek gibi kalırdım. Ha, o da eşek gibi kalırdı. Şimdi hepinizi öldüreceğim o zaman seni. Tamam birisine saldırabilsem okey de. Neden birisine saldırayım? Yaklaşabilsem işime düşebileceğim de. Bak şurada biri var mesela. Biri beni izliyor ama. Ananı. Herhalde değil mi? Topu yapmıyor mu? Yaşayamaz diyorsun değil mi? Aha Nefes şovu başladı. Kaçma zamanı bro. Aa. Helal olsun. Oh, ne oluyor lan? Aa. Puh. Öleceğiz. Sagalasın. Onu. Oo, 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 oo. Tamam basıyorum artık kendimi. Oh.
Gel anasını. Oğlum gitme. Neyse ikinciyiz yani, o kadar kişinin arasında nasıl olduysa. En zor iş bize kalmıştı zaten oğlum. Nasıl bir ekibiz ya? Bok gibi ekip olduğumuza ait. Hani böyle bir ihtimal mi var? Bu arada kulüp açtım, onların fotoğrafını açacağım. Atacağım yani böyle. Şu an kimse yok. J S YouTube adı işareti böyle. Ben yirmi iki bin altı yüz kupayım. Yani bin kupadan yani yukarı olacaksınız. Okey. Şu an sadece ben varım. Arkadaşlar. Mega kutuya bu arada kasacağız. Birileri gelince. Tamam. Tekrar maç atalım mı? Yok, dakikamız bitmiş arkadaşlar. O yüzden e, yani belki bugün gene video atarım. Abone olduysanız videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.